Evet, Doğukan'la şimdi de normal park alanına geldik. Bugün bayram, eğlensin. Dönüyor. Git şuradan kay oğlum. Kaydıraktan. Kaydıraktan kay. Topları atla. Top havuzuna atla. Evet, kırmızıdan kayacak Doğukan. Hadi. Oo. Oo, çok güzel. Hadi bir daha kay, bir daha kay. Doğukan. Doğukan. Bir daha kay. Çık, bu sefer sarıdan kay. Doğukan, Doğukan. Bak şunun üstünde zıplasana. Bak şu havuzun üstünde. Çık, çık havuz zıpla. Hayır, hayır, zıplıyorsun onun içinde. Bak, bak abi nasıl zıplıyor. Hadi sen de çık.
Çocuklar bir şeyler oldu.
Git bak şuradakilerde. Doğukan. Doğukan ringe girdi. Her an boksa başlayabilir.
Çıkmayın ya. İki tane iki kişi kaldı işte. Çıkamıyorum. Hep yabancı.
He?
Bir tanesi. Buradaki kız değil, diğeri. Diyor ki beyefendi kaç puan var? Korkumdan değil yoksa.
Ringe girmeye karar verdi Doğukan.
Beyefendi dedim ki şu arabayı alabilir miyim dedim. Beyefendi hayır dedi. Arabayı
Tek başına eğlenmeyi daha çok seviyor Doğukan.
Bir araba aldık, dedim ki kalsın kuruyorlar ya.
Hop. Çok güzel. <laughs> Hadi yüz bakalım, yüz. Topların içinde yüz bakayım. Yüz topların içinde. Gömül gömül. <laughs> Yüz hadi. Şimdi çık yeşilden kay bakayım. Hadi Doğukan. Doğukan. Şimdi yeşilden kay, tamam mı? Hadi çık. Çık yeşile, yeşile çık.
Hayır anne.
Ama tamam, yiyeceğiz yemek. Ama saatimiz daha dolmadı ki oğlum. Hadi şimdi çık yeşilden kay hadi. Hadi kay bakalım. Hop. <laughs> Havuzun içine düştü Doğukan. Yüz Doğukan. Hadi topların içinde yüz bakayım bir. Topları havaya at, havaya. Havaya at bakayım topları. Hepsini havaya at. <laughs> Dışarı atma, içine at, içine, dışarı atma. Yukarıya doğru. <laughs> Evet, çok at, çok. <laughs> Evet, biz eğlenmeye devam ediyoruz. Bugünkü şeyimiz bu kadar. Evet, hadi. Devam. Eğlenceye devam. Burada son buluyoruz. Herkese iyi günler, iyi bayramlar.